Bak Poyraz, ben sana güvenmek istiyorum. Ama bana ihanet etmediğini ispatlaman lazım.
Baba yemin ediyorum ihanet falan yok. Yok ihanet, ben adamı sadece bir kere gördüm. Daha önce görmedim adamı. Bugün gördüm, sadece konuştuk o kadar.
Zafer Sema'yı nereden biliyor lan o zaman?
Ben nereden bileyim ben?
Yoksa o müdür de mi Zafer'e çalışıyordu? Ne biliyorsan anlat.
Baba! Baba yemin ediyorum ben bir şey bilmiyorum. İsterseniz beni burada kesin. İsterseniz öldürün. Sana yemin ediyorum ben sana ihanet etmedim. İhanet etmedim baba. Baba! Baba sana ihanet etmedim. Baba!